Yanımda AYŞE var ve bunu e, karakter olarak seçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte konumuzu söylüyorum. Konumuz okul hayatı.
Evet.
Evet arkadaşlar, o zaman videomuza geçelim. Oh yeah.
Bu arada altmış sekiz abuş olmuşuz.
Ne oluyor üf? Şuralar mı? Of, bugün pazartesi mi, okula mı gideceğim? Üf, yeter. Şu üstümü giyineyim bari.
Evet.
Evet, şuradan bir çantamı da alalım hemen. Öğretmen ağzıma edecek. <laughs> Hemen şu suyumu da doldur doldurdum. Evet. Üf, bir çıkabilsem. Evet. Öğretmenim ha, daha gelmemiş. Bari sırama oturayım.
Ha, ben geldim. Oturun şuraya. Kızım Zeynep nerede?
Zeynep burada hocam, dolaşıyor.
Yavrum niye oturuyorsun sırama? Allah'ın cezası.
Üf, geldiğini.
Niye aynı yerde oturuyorsunuz? Bakayım biz, ben sizin yerlerinizi ayırmamış mıydım?
Tamam öğretmenim, geçerim Allah Allah ya.
Bak çocuk. Neyse biz derse başlayalım.
Ya da şuraya geçeceğim.
Bak geçersin. Nereye otur? Sen burada otur. Buraya geçer. Ya orada. Yerinde otur. Zeynep nereye gitti?
Oturdum.
Işınlandı mı ne?
Arkada hocam arkaya otur. Arkada hocam arkaya oturdu.
Tamam. Ben de hemen sıramı falan toplayayım. Oturayım.
Hocam böyle otursam.
Hocam otur. Evet bakalım.
Ne dersi?
Ee, ödevinizi yaptınız mı? Ya gidin şu dolaplarınızdan kitaplarınızı alın gelin.
Tamam öğretmenim. Hemen şu dolabımdan şu kitabı alayım.
Ay bugün de çok kızgınım.
Evet. Evet, kitabımı aldım. Geçeyim yerime, hemen oturayım.
Hadi oturun yeter.
Hoca kızmadan öğretmenim, pardon öğretmenim.
Allah Allah beni kızdırıyorlar. Ya.
Ay oturamıyorum öğretmenim.
Kızım ben de oturamadım, çömeldim, ne yapayım?
Heh, oturdum.
Bakayım. Ay parfüm sıkmayı unutmuşum.
Zeynep hadi geç yerine sen de ya.
Ay parfüm sıktım, saçım niye böyle oldu Allah aşkına? Ay. Ya aldı işte o. Benim çantamdan dondurma. Hadi bakalım derse başlıyoruz.
Öğretmenim, Zeynep dolaşıyor burada. Zeynep ne yapıyor?
Ve
Tamam öğretmenim.
Otur, otur bak seni döverim çocuk.
Tamam öğretmenim oturamam Allah Allah.
Bak seni annene şikayet ederim.
Zeynep yerine geçemiyormuş.
Zeynep. Salak çocuk. Evet devam edelim. Dersimiz Türkçe.
Öğretmenim Zeynep kafayı sıyırdı. Oturdu. Ben de bari şuraya oturayım. Şu Zeynep'in yüzünü görmeyeyim.
Ah, bugünkü dersimiz Türkçeydi. Derslerinizi yaptınız mı?
Evet öğretmenim getireyim mi?
Getirin bakalım. Göreyim. Hemen bakalım. Hı. Kendimden kontrol edeyim.
Anam.
Sen. Oo, bakayım. Burası tamam, senin hepsi doğru. Şimdi Zeynep'e bakalım. Kız Zeynep. Al şu defteri.
Hadi.
Hah, aldım. Ben de yanına oturup bakayım hemen. Böyle. Kız! Burası niye yanlış? Bak çocuk seni döverim. Bir daha yanlış yaparsan disipline gönderim seni. Tamam mı? Sen de şunu derste çalıştır ha.
Ya hocam neden çalıştırıyorum ben, kendi çalışkan olsun.
Ceza alırsın bak.
Ya öğretmenim hayırdır ya.
Ceza alırsın görürsün, tamam mı?
Allah. Ya öğretmenim siz çalıştınız. Siz öğretmensiniz.
Anlıyor mu? Anlıyor mu beni?
E ben de hiç anlamaz. Siz öğretmensiniz. Siz de anlar.
Ne yapayım? Evet devam edelim biz dersimize. Matematik kitap kitabından bir ödev vermiştim. Ay çocuklar zil çaldı. Hadi bakalım. Ay ben de öğretmenler odasına gideyim.
Ay. <laughs> Ben okuldan çıkıyorum, biraz dolaşacağım. Yani bahçeye. Üf, şu okuldan bıktım. Şu dolabı da koyayım şunu dolaba.
Yani çok da çok önemli.
Zeynep kös kös oturuyor zaten.
Zeynep kalk bakayım kızım oradan. Ay aferin sana. Ders çalışıyorsun.
Ay ben öğretmenim ben bahçeye çıkıyorum.
Çık kızım, bana mı soruyorsun? Tövbe Allah'ım sana.
Ay şu çantayı çıkartmamışım beyinsiz gibi. Koyayım şunu şuraya. Evet şimdi gidebilirim. Oh be şu okulun kapısından çıkar. Ya ne yapıyorsun hayırdır?
Zeynepciğim, diğer ders müzik olacak. Yani dans gösterisi olacak.
Ya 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 ya.
Bu yüzden yani dışarıda dans yapacağız. Bütün okul bizi izleyecek. O yüzden derse çalışın. E, teneffüs bitti çocuklar.
Anam zil çaldı, hemen geçelim sınıfa.
Herkes sınıfa çocuklar.
Tamam öğretmenim geliyoruz sınıfa ya. Sınıfa da sınıfa.
Allah Allah. Sınıfa girdiler anlamıyorlar. Ne yapayım?
Şuradan kitabı alayım bari. Dur hangi dersmiş bakalım. Kız Zeynep şeyinden bakabilir miyim hangi şey? Pok bakarsın. Üf. Seni de öğretmenim hangi ders?
Evet geldim. Müzik.
Tamam.
Ee, bu şimdi bu ders dışarıda e, ders işleyeceğiz.
Ha tamam o zaman.
Yani ders.
Öğretmenim o zaman ben yirmi üç Nisan kıyafetini giyiyorum.
Tamam. Evet giyebilirsin.
Ay yirmi dokuz Ekim.
Tamam.
Giyeyim hemen.
Zeynep sen de giy bakayım. Allah Allah.
Öğretmenim ilk ben giyeyim sonra o gelsin.
Tamam kızım.
Bakma. Ben giyindim.
Tabletimin şarjı on üç.
Evet şimdi Zeynep geçebilirsin Zeynep.
Evet Zeynep hadi.
Geçtim öğretmenim. Giyindim öğretmenim.
Evet.
Şeyini bırak bakayım. Tamam bırakıyorum. Bıraktım.
Hadi bakalım herkes dışarıya.
Tamam öğretmenim. Evet gel. Ay, öğretmenim bahçede değil.
Gelin bakalım.
Bahçesi çok soğuk. Şeyde yapacağız değil mi?
Zaten iyi koridorda yapacağız çocuklar. Dansımız bu.
Zeynep gelir misin?
Zeynep deli birazdan. Gelemiyor.
Zeynep gel.
Özürlü gibi. <laughs> Zeynep özürlü müsün yavrum?
Evet.
Zeynep nerede kızım?
Zeynep kapıya doğru gidiyor. Allah'ım beyinsiz bu kız.
Malçın. Ah geldi. Evet. Şimdi başlayalım.
Evet hemen.
Dansımızı biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Bütün okul bizi izliyor şu an.
Evet öğretmenim biliyorum.
Kızım ne yapıyorsun Zeynep?
Ay pardon öğretmenim yanlış dans yapamasam. Şimdi hazır mısınız? Willy, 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 Willy.
Kızım şu çocuğu durdur Allah aşkına, yoksa ben bu çocuğu...
Tamam tamam öğrendim dansı öğret.
Yan yana durun, ben de sizin önünüze geçeceğim.
Öğretmenim bu Zeynep önden gidiyor.
Evet başlayalım.
Ay yıldızı benim seni çok seviyorum. Zeynep şimdi arkada kaldı.
Allah'ım bu çocuk gerçekten deli. Zeynep ne yapıyorsun?
Dur sen de dur. Heh. Zeynep önden gidiyor.
Kızım bu Zeynep deli, ona bakma sen.
Öğretmenim nasıl yapıyorum? Ay yıldızı benim seni çok seviyorum. Önünde arkanda her yerde bakıyorum. İstiklal Marşı duyunca hemen sıraya giriyorum. Ay yıldızı bayrağım seni çok seviyorum. Le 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 le.
Evet çocuklar dansımız çok güzeldi ya. Kızım düzgün dur Zeynep, Allah belanı vermesin.
Evet. Ya Zeynep, Zeynep'in popişi kaşınıyor öğretmenim.
Evet bak bir gün döveceğim bu kızı vallahi.
Öğretmenim nasıl yapıyorum?
Güzel.
Ama Zeynep'i hiç beğenemedim. Böyle özürlü gibi yaptığı için.
Ay benim ay yıldızlı bayrağım kalbimdesin, ay yıldızlı bayrağım kalbimdesin, ay yıldızlı bayrağım hadi dalgalan dümen, ay yıldızlı bayrağım seni çok seviyorum.
La la la.
Li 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 lo le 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 li lo.
Evet, gösterimiz bitmiş bulunmaktadır çocuklar. Ya niye birbirinizi yitiriyorsunuz?
Öğretmenim Zeynep
Bak çocuğum, sen annem baban nerede bak. Seni döverim. Git çabuk sınıfa. Evet çocuklar, gitme saati geldi.
gitme saatimi.
Evet.
Öğretmenim bir dakika üstüme giymem lazım. <laughs> Hemen giyeceğim şu formalı. Zeynep sapık mısın, oradan bakıyorsun?
Zeynep bak kaşınıyorum. Popişkon. Bak kızım, ben sana müzik dersinde sana. Bak böyle böyle.
Öğretmenim Zeynep öyle gidecekmiş. Hadi sıraya geçsene Zeynep.
Gelin çocuklar.
Evet. Hadi gelin bakalım çocuklar.
Evet.
Korkmaz hemen bir şafaklarda yüzler açacak. Sönmeden yurdumun üstüne tütene sonacak bana. Milletimin yıldızı parlayacak o beni.
Evet. Video bitti.
Hepiniz çok seviyorum arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Arkadaşlar size bir bonus bir şey yapacağım. Hemen pet foto açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. AYŞE de şu anda gözlerim var.
<gasps> Butik kedi çıktı. Oha, bana da şey çıkmıştı.
Copy power.
Evet. Nasıl çıktı hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar hepiniz çok seviyor. Zeynep'in emeği de burada çalıyor. <laughs> Zeynep'in.
Zeynep biraz otistik gibi.
Evet.
Hatta otistik zaten.
Otistik. Otistik olduğu için bir yerlere gidiyor. Neyse yan yana duralım arkadaşlar. Bay bay yapalım AYŞE. Sen ne yapıyorsun? Öpücük atıyorsun bana.
<laughs> Hemen bay bay yapalım.
Hepiniz çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Video daha uzun olacaktı da yani annelerimiz biliyorsunuz ödevlerimiz var bizim. Bay bay bebişlerim. Sizi çok seviyorum.